Merhabalar. Böyle bir çanta modelim vardı. Bunun yapılışını ben de daha önceki videolarda paylaştım. Parlak makrome ip kullanılarak örülmüştü. Sayılarını detaylı bir şekilde vermiştim. İçine astar koymamıştık. Plaj çantası olarak kullanacağımız için veya yazlık çanta. Çünkü içine ağırlık konduğu zaman esneyen bir modeli var. Her ne kadar başta küçükmüş gibi gelirse de içine kondukça bu gayet büyük bir çantaya dönüşebiliyor. Şimdi bir tane takipçim şunu sormuş. O soruya cevabı kısa bir mesaj yazaraktan veremeyeceğimi düşündüğüm için böyle bir video paylaşmayı istedim. Şimdi buraya, bu modele buradan başlıyorduk ve burada zincirler yapıyorduk. Ama bunu yaptığımızda, bakın ileriye doğru gittiğimizde bu genişledikçe aslında biz herhangi bir artış yapmıyorduk. Bu kısımlarını düşünmezsek bizim bu zincirde yaptığımız kısım bir dikdörtgen parçadan ibaretti. Takipçimin sorduğu şuydu. Bu kısmı zincir yerine başka bir modelden yapabilir miyiz? Tabii ki yapabiliriz. İstediğimiz modeli dikdörtgen şeklinde örebiliriz. Onu ördükten sonra bu kısmı, ağız kısmını bu şekilde üstlerine sık iğne yaparaktan daraltabiliriz. Yani bu bir yöntem. Ya da eğer modeli kurmamız buradan başladığımızda modeli bu noktada kurabiliyor isek buradan da başlayabiliriz. Hiç değişen bir şey yok. Zaten bu ağız kısımlarını bu şekilde daralttığımız zaman çantanın ister istemez, bakın bu ağız kısımlarını daralttığımızda bakın burası zaten kendiliğinden oluşuyor. Bu oluşma olduğu için burayı da sonradan sık iğne şekilde yapıp çanta sapını yapabiliriz. Yani sonuçta istediğimiz modeli birinci seçenek olarak dikdörtgen bir parça olarak öreriz. Ondan sonra ağız kısmını yapar. Dikdörtgen ördüğümüz parçayı daraltırız. Sonra da sap kısmını yapabiliriz. Ya da modeli eğer şu dar alanda kurabiliyor isek, yani öreceğimiz modelin ne olduğuna bağlı, Burada kurabiliyor isek bu çantasının önce bu ağız kısmını örüp modeli kurup hiçbir modelde değişiklik yapmadan dikdörtgen parçamızı uzatarak bu çantayı modelli hale getirebiliriz. Yani herhangi değişen bir şey olmaz. Yapacağımız modele göre bu iki seçenekten birisine karar verebiliriz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Görüşmek üzere.